Sıralarında şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, ligin alt sıralarında kümede kalma savaşı veren Antalyaspor Antalya'da karşı karşıya. Karşılaşmanın ilk yarısından görüntüler izliyorsunuz ve Antalyaspor atağı ceza alanı üzerinde Fenerbahçe defans topu uzaklaştırmak istiyor ve Mehmet Özkul altıncı dakikada Antalyaspor'u Fenerbahçe karşısında bir sıfır öne geçiriyor. Sedat kullandı taç atışını. Tuğrul'un mükemmel vuruşu dakika kırk üç, Fenerbahçe beraberliği sağlıyor. Tuğrul Fenerbahçe takımında orta saha oynamaya başladı son altı maçta. Pozisyonu bir kez daha izliyorsunuz. Müjdat topu ceza alanının üzerine gönderiyor. Havalanan top. Gelişine Tuğrul'un mükemmel vuruşu, Fenerbahçe'nin beraberlik golü. Sayın seyirciler, karşılaşmanın ikinci yarısı. Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği. Sedat çıkıyor, Hasan giriyor. Cem geri dörtlünün sol tarafında Hasan stoper oynuyor. Sağ taraftan köşe vuruşunu Fenerbahçe kullanacak. Pesic. Köşe vuruşu kullanılıyor. Hasan'ın kafa vuruşu, top ağlarda ve ikinci yarıda oyuna giren Hasan Fenerbahçe'yi iki bir öne geçiriyor. Fenerbahçe atağı devam ettiriyor. Kaleciden dönen top. Hüseyin boşta kalan topa müdahale ediyor. Fenerbahçe üç bir önde. Erol. Ve topa son dokunan futbolcu Fuat. Antalyaspor ikinci golünü kazanıyor elli dokuzuncu dakikada. Bu kez Antalyaspor ortadan yükleniyor Fenerbahçe kalesine. Atak sol tarafa doğru gelişiyor. Bir orta ceza alanı üzerine Erol'un kafa vuruşu, Yaşar'ın inanılmaz hatası Antalyaspor'a bir anda beraberlik şansı kazandırıyor. Durum üç üç oluyor. yetmiş üçüncü dakikada Erol'un attığı golle. Hüseyin'in geri pası. Ufuk uzaklaştırıyor ve ceza alanı içerisinde elle oynama, dokuz kusurlu hareketten biri Onur Sorguç penaltı noktasını gösteriyor son dakika içerisinde. Fenerbahçeli İlyas topun üzerine geliyor ve vuruşu top ağlarda. Fenerbahçe son dakikada attığı bu golle dört üç öne geçiyor Antalya'da ve iki puan kazanıyor. Sarı lacivertli takım karşılaşmanın altıncı dakikasında bir sıfır yenik duruma düştükten sonra üç bir öne geçmiş. Daha sonra Antalyaspor üç üçlük beraberliği yakalamıştı ve İlyas'ın penaltı golü maçın sonucunu belli ediyor. Fenerbahçe dört, Antalyaspor üç.